Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve nasbu hatmun intela sabiqu ma yahtassu bil fi'li ke'in ve haythuma. Evet. Şimdi iştigal babında demiştik ki mesela öncesinde bir isim geçiyor, sonra amil geliyor. O amil o isme dönen damirde e, amel etmekle meşguldür. Ve o damirin sebebisinde amel etmekle meşguldür. O yüzden ismi sabıkta amel edemiyor. Şimdi o ismi sabık, ismi sabık onun mesela e, irabı nasıldır? O e, nasıl hareket edeceğiz? Mansup mu okuyacağız? Merfu mu okuyacağız? Şimdi artık onlardan bahsetmeye başladı. Ya mansuptur vücuben, ya merfu'tur vücuben, ya da nasb raf ikisi tercih ediliyor. Yani ikisi caizdir ama nasb tercih ediliyor. Ya da raf nasb ikisi caizdir ama raf tercih ediliyor. O ya da ikisi eşit seviyededirler. Toplam beş kısma ayrılıyor. Evet, o ismi sabıkın irabı ya nasb vaciptir bir, ya raf vaciptir etti iki, ya da raf nasb ikisi caizdir ama nasb tercih ediliyor etti üç. Dördüncüsü de ya raf nasb caizdir ama raf tercih ediliyor. O beşincisi de iki, raf nasb ikisi eşit seviyede e, caizdir. Şimdi artık bu kısımlara girmeye başladım. Ve nasbu, o ismi sabıkın mansup olması hatmun, o nasb vaciptir yani. Nasb vaciptir. Birinci kısım nasb vaciptir. Nasb hangi durumlarda okumak vaciptir? Zeyd'den okumak, mansup okumak hangi durumda vaciptir? İntela sabiku ma yahtassu bil fi'li. İntela yani in vaka'a sabiku ba'de ma yahtassu bil fi'l. Yani o fiile has olan şeylerden sonra vakı olsa. Sabık el ismü sabık. O ismi sabık fiile has olan şeylerden sonra gelirse. Mesela in, in şartı fiile hastır. Sadece fiile dahil olur. Haytuma fiile hastır. Fiile dahil olur. İşte fiile has olan şeyler. İndir, e, o edatlar yani. Fiile has olan edatlar. İndir, haytumadır vesaire. Bunlardan sonra o ismi sabık gelirse mesela in zeydun. O zaman in zeydun okuyamayacağız. Vacibi olarak mansup okuyacağız. İn zeyden. İn zeyden. Vacibi olarak mansup okuyacağız yani ha. Mansup okuyacağız. Ee, orada fiil mukadder yapabilmek için yani ha. Evet. Zekeren nahviyyûne, nahvu alimleri zikretmişler. Demişler enne mesaile hâzel bâbi, bu babın meseleleri ala hamseti aksamin, beş kısma ayrılıyor.
Ahaduha bir tanesi ma yecibu fi en nasbu, ondan nasb vaciptir. Şu an bu birinci beyt zaten bundan bahsediyor. Fiile has olan bir şeyden sonra, fiile has olan bir edattan sonra o ismi sabık gelirse bu nasb vacip. Ve thani ikincisi ma yecibu fi er-raf'u. Bu sefer merfu okumak vaciptir. Bu da mesela e, bir sonraki beytte gelecek. Evet. Mesela ip, e, iptidalık e, has olan şeyler falan anlatacak. Ve salis üçüncüsü ma yecuzu fi'l emrani. Raf, nasb ikisi caizdir ama ve nasb ercahu. Nasb tercih ediliyor. Bu konuda gelecek, anlatacak bunu. Ve rabi'u dördüncüsü ma yecuzu fi'l emrani. Her ikisi de caizdir. Raf, nasb ikisi caizdir ama ve rafu ercahu. Raf tercih ediliyor. Bu konuda gelecek. Bütün bu konular hepsi anlatacak inşallah tek tek. Vel hamisu ve beşincisi de ma yecuzu fil emran. Her ikisi caizdir. Hem raf hem de nasb her ikisi caizdir. Ama ala sevai, eşit derecede. Yani ister onu yaparsın ister onu yaparsın. Tercih edilen bir durum söz konusu değildir. Toplam beş kısımdır. Şimdi beş kısmı hepsi anlatacak ve böylelikle iştigal babı bitmiş olacak. Feeşârel musannifu, musannif işaret etti ilel kısmil evveli, birinci kısma. Yani ma yecibu fi nasb. Nasbın vacip olduğu kısma işaret etti. Bi kavli şu sözüyle. Ve nasbu hatmun. Nasb vaciptir. İlâ ahiri bu beytte ona işaret etti. Ve ma'nahu bu beytin anlamı şudur. Ennehu şen, şöyle bir durum var. Ennehu şen. Yecibu vaciptir. Nasbul ismi sabıkı. O ismi sabıkın mansup olması vaciptir. Hangi durumda vaciptir? İze vaka'a, eğer o ismi sabık vakı olursa ba'de edatin, bir edattan sonra. Mesela indir, haythumadır. Böyle bir edattan sonra vakı olsa. O edat ki la yeliha illel fi'lu. Yani la yakav ba'daha illel fi'lu. O edattan sonra sadece fiil vakı oluyor. Sadece fiil gelebiliyor o edattan sonra. Böyle bir edattan sonra ismi sabık gelirse o zaman nasb vaciptir. Mesela ki edevat-ı şart. Bu edat şartlar sadece fiile dahil oluyor. Bu edat şarttan sonra isim sabık gelirse o zaman orada bir fiil mukadderdir. O isim sabıkın nasb olması vaciptir. Nahu in ve haythuma edat şartı ne gibi? İn ve haythuma gibileri yani ha. Fetekulu sen dersin in zeyden ekremtehu ekremeke. Eğer sen Zeyd'e ikram edersen o da sana ikram eder. Bak in zeyden yani in ekremte zeyden ekremtehu. Burada ekremte mukadderdir ve bu zeyden mansup olması vaciptir yani ha. Ve haythuma zeyden telkahu fe ekrimhu. Nerede Zeyd'le karşılaşsan ona ikram et. Haythuma zeyden yani haythuma telka zeyden. Burada işte Abu meskur olan o mahzuf olanı mukadder olanı tefsir ediyor. Haythuma telka zeyden.
Evet. Burada çünkü haysuma fiile hastır. E burada isim gelmiş. Demek burada fiil mukadderdir. Yani haythuma telq Zeyden telkav fe ekrimu. Burada mansup olması vaciptir. Feyecibu nasbu Zeyden, o Zeyd mansup olması vaciptir. Fil misaleyni. Bu iki örnekte de mansup olması vaciptir. Bir de ve fîmâ eşbehehuma. Ve bu iki örneğe benzeyen farklı örneklerde de nasb olması vaciptir. Ve la yecuzu raf'u. Merfu okunması caiz değildir. Hani ala ennehu mübtedaun yani. Mübteda yapmak üzere merfu okumak caiz değildir yani ha. Burada Zeydun ve da burada Zeydun okumak caiz değil. Niye? Çünkü bunlar fiile has olan edatlardır. Bundan sonra mübteda yani gelmez. İz la yaka'ul ismu. İsim yani o mübteda vakı olmaz. Ba'de hâzihil edevati. Bu edat şartlardan sonra e, isim gelmez yani ha. Ve ecaze ba'duhum, ama bazıları caiz kılmışlar. Vuku'al ismi ba'daha. İsmi sabıkın bunlardan sonra gelmesini caiz kılmış. O zaman onlara göre fela yemteni'u indehu. O, o ba'da göre mümtena değildir. Er-rafu alel ibtida. Onlara göre raf alel ibtida mümtena değildir. Yani in zeydun ekremtehu ekremeke. Orada Zeydun okurlar. Mübteda yapılır onlara göre. Ama e, sahih görüş, sahih olan görüş bu görüşün tam tersidir. Yani e, mansup olması vaciptir. Raf caiz değildir. Ke kavli şairi. Şairin e, şu sözünde olduğu gibi yani mesela. Evet. Burada e, şair mesela bu e, örneği mesela zikredeceğiz şimdi. Merfu bir isim e, bu edat şarttan sonra merfu bir isim gelmiş yani ya. Bu kavle örnektir. Bu iki kavl şairi bu, buna örnektir yani ha. O bazılarının o cevazlığına örnektir. Verdiği o cevaza örnektir. Bu şiir. Şair diyor: La tecza'i in munfisun ehlektuhu fe izâ helektu fe inde zâlike fecza'i. Mesela bak burada burada in munfisun, in şartıya munfisune dahil olmuş. İsme dahil olmuş yani ya. Bak burada merfu okumuş. İşte şiir, e, şiirde bu şekilde gelmiştir yani ha. Evet. İn munfisun yani in heleke munfisun anlamında. Evet. Manasını yapalım. La tecza'i kadına diyor yani üzülme yani la tahzeni üzülme.
İn munfisun ehlektuhu. Evet, in munfisun yani in heleke munfisun. Munfis el malul kesir demek. Mal, mülk çok da olsa e, helak oldu mu, yok oldu mu üzülme. Fe ize helektu, ben helak olursam, ben yok olsam, fe inde zâlike, işte o zaman fecza'i, o zaman işte üzül yani ya. Fe inde bu fazlaydadır. Fe ize helektu fecza'i inde zâlike yani ya. İşte o zaman üzül yani. Yani ben evet e, yok fe ize helektu fecza'i, buradaki fazla e, e, şeydir. Bu fa e, e, zaittir. Yanlış yazmışız. Bu fa zaittir. Yani fe inde zâlike icza'i yani ha. İşte o zaman üzül. Yani mal mülk yok olduğunda üzülme. Ben ölürsem o zaman üzül yani ha. İşte bakın burada istişadımız inden sonra münfüsün gelmiş ve e, e, mübteda yapmış. Ama biz bunu kabul etmiyoruz. Biz nasıl yapıyoruz? Merfu okumuşlar. Biz diyoruz ki e, şeydir. Ha bunlar merfu okumuş diyor in, in heleke münfüsün yapıyorlar. İn heleke münfüsün. Ve de münfüsün e, mübteda yapıp bunu haber yapıyorlar. Ama biz bu şekilde kabul etmiyoruz yani. Yani bizim e, bahsettiğimiz görüş mansup vaciptir. İn munfisen ehlektuhu yani ha. Evet. Takdiruhu in heleke munfisun. Evet. İn heleke munfisun. Tabi bu artık Basrilerin e, şeydir. E, takdiridir. Onlar fiil takdir etti. <clears throat> İn heleke, heleke takdir ediyorlar. Yani mübteda yapmıyorlar ha. O ba'd onlar mübteda yapıyorlardı. Bu arada Basriler bu şekilde takdir ediyor. İn heleke munfisun şeklinde takdir e, ediyorlar yani ha. Vallahu a'lem. Evet, bu dersimizde buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aslında şimdi e, bitirecektim de neyse bunu söyleyeyim sonra. Şimdi bu şiiri tekrar açayım. Şöyle bir göstereyim size tekrar şiiri. Biz az önce bakın. Az önce biz ne dedik? Beş görüş var. Yani beş, e, beş kısım ayırıyor bu mezhebe. Birincisi nasb vacip dedik değil mi? Nasb vacip. Bak nasb vaciptir. İnden sonra nasb vaciptir. Şimdi biz nasb vacibe örnek verirken bir, bir kavul daha söyledi. O kavula göre merfu okuyorlar, mübteda yapıyorlar. Merfu oku mübteda. O zaman burada iki görüş oldu. Nasb vacipte muhalif bir görüş var. Merfu okuyup mübteda yapıyorlar. O zaman burada bu anlattığımıza göre, şarhın anlattığına göre, şarhın anlattığına göre in munfisun yani orada nasb vacip olması lazımdı. İn munfisen olması lazımdı. Ama bu neye öne getirdi? Buna öne getirdi. Merfu okuyup mübteda yapıyorlar. Merfu okuyup mübteda yapıyorlar. Munfisun mübteda, onun cümlesi ona haber yapıyor.
Ha, şimdi takdir yaparken iki, iki görüşün de dışına çıktı. İn heleke munfisun. Yani burada fail yaptı mukadder bir fiil için. Heleke için yaptı. O bu Basrilerin görüşüdür. Yani bu iki kavul dışında ayrı bir görüştür. O yüzden keşke desek takdiruhu indel basriyin. Evet. Takdiruhu indel basriyin. Bu da diğer bir görüştür yani ha. Basrilere göre in heleke munfisun. Onlar heleke fiil takdiriyorlar. Yani o zaman onlara göre demek ki nasb taraf da caiz anlamında ama nasb tercih ediliyor. Babındandır bu e, verdiği şiir. Yani e, onlar bu şekilde şey yapıyor yani ha. Evet. Vallahu alem.